Yine bir zombi filmiyle beraberiz. Bu sefer film trende geçiyor. En azından büyük bir kısmı. Çin hükümeti önce bunu bir grubun isyanı olarak algılıyor. Tabii bu trendeki meraklı kalabalık da haberleri izlediği sırada trende olaylar patlak veriyor. Filmde o hayatta kalma duygusunu ve gerilimini sonuna kadar hissediyorsunuz. Bu açıdan çok beğendim. Bu tarz toplumsal olaylarda insanların hayvani dürtülerinin ağır basmaya başladığı zamanları da görüyorsunuz. Mesela işte grup içi ayrışmalar, çatışmalar, suçlamalar, bencillikler veya öbür yandan yardımlaşmalar ve dayanışmalar hepsini bu trendeki küçük grupla birlikte iyice örneklemişler aslında. Genel olarak bayağı dramatik bir yapım. Yani bunu göz önüne alarak izlemenizi tavsiye ederim. Hassas bünyeleri biraz sarsabilir. Ben de bu yok oluş filmlerini her izlediğimde umarım böyle bir şey başıma gelmez veya işte toplumun başına gelmez diye düşünerek izliyorum. İyi seyirler. Bugünkü filmimiz yine bir zombi filmi ama Brad Pitt'li bir zombi filmi ve bence güzel kaliteli bir film. Aile babası olarak bir yandan ailesini korumaya çalışıyor ve güvenli bir yer arıyor. Bir yandan da tedaviyi bulmak için orduyla birlikte falan çalışıyorlar filmin ilerleyen dakikalarında. Bol bol güzel aksiyon sahnelerinin olduğu ve konunun güzel ve hızlı ilerlediği akıcı bir film bence. Mekan olarak da çok fazla yerde geçiyor. Önce trafikte başlıyor, sonra bir apartmana sığınıyorlar, sonra bir gemiye gidiyorlar falan, böyle ilerliyor ve aslında film boyunca birçok olay oluyor, birçok sahne var. Bu açıdan ben çok sevdim. Çok zengin bir film olduğunu düşünüyorum ve izlerken de çok keyif aldım ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel bir akşam filmi olur. Şimdi videoyu beğenmeyi unutmayın ve iyi seyirler.
Güney Kore'de geçen bir film. Bir genç normal rutin hayatına devam ederken bir gün pencereden dışarı bakıyor ve tam bir kaos ortamı olduğunu görüyor. Bu tarz filmlerde sevmediğim nokta aslında şu. Sanki o evrende hiç zombi teması yokmuş gibi böyle bir olay patlak verdiği zaman birini diğerini ısırırken gördüm, bu nasıl mümkün olabilir gibi tepkiler veriyor karakterler. Kardeşim zombi işte, uyansana diyorum ki neyse ki bu filmde biraz erken uyanıyorlar. Şimdi bir sürü zombi teması varken, bir sürü zombi film varken niye bunu izleyeyim derseniz bir genci modern dünyada aslında anlatan güzel bir film olduğunu düşünüyorum. Yani böyle bir pandemi dönemi girdiğinde nasıl hisseder, hangi dürtüler hareket eder onları gösteriyor ki biz de şu an pandemi döneminden dolayı eve tıkıldığımız için aslında bir noktada filmle empati kurabileceğimizi düşünüyorum. Bence güzel bir film, izlemenizi tavsiye ederim. Gönderiyi beğenip sayfayı takip etmeyi unutmayın.